Beyazıt Bey gelsin Kamil Bey. Tamam. Tamam.
Geniş al abi.
Hep beraber.
Çocuk, bunlar çocuklar mı? Bunlar
Muhammed onu mu götürüyor? Gel.
Bir daha ben gelmem diye
Biz aklımıza gelen tüm kırtasiye malzemelerini getirmeye çalıştık. Boya kalemlerinden resim defterlerine. Onun dışında ufak tefek yiyecek ikramlarımız da oldu. 100'ün üzerinde öğrenciye dokunma şansımız oldu. Çantalar getirdik. Renkli renkli çocukların hoşuna gidebilecek. Bunlara vereceğimiz küçük bir çanta, küçük bir kalem onlar adına çok anlamlı. Onlara mutluluk veriyor. Keşke elimizde sihirli değnekler olsa tüm çocukların mutlu olmasını sağlayabilsek. Onlardaki gülüş inanın bize de geçiyor. Onlardaki pozitif enerji bize de geçiyor. Burada elimizden gelen desteği sağladık. Yine geleceğiz. Biz defaten geldik. Gelmeye devam ediyoruz. Olur mu?
Oğuz Bey, bizim beslenmemiz var. Bostan beslenme diye.
Hadi bakalım teker teker.
Gel kızım, gel.
Senin ismin neydi? Hadi bakalım Gülay'cığım. Gelin bakalım.
Gülay gel.
Kolaylıklar, başarılar, tamam mı? Hadi bakalım.
Evet, alkışlayalım.
Sana da böyle biraz pembe olsun koyduk. İçinde de boş yok. İçinde de yine sürpriz var. Gördün mü? Bak yine kalemler. Resim seviyorum dediniz. Ben de size resim defteri vereceğim dedim. Ben onları veririm. Çocuk yetişkinlere iyi geliyor çünkü hayatı temsil ediyor. Yani canlılığı. Şimdi doğa resmi dedi arkadaş. Doğa resmini ne yapmak istersiniz? Hepinizi çok seviyoruz. Ben de diyorum ki insanın yavrusu insandan daha değerli. Yani siz çocuklar daha da değerlisiniz. Sonsuzdan da daha değerlisiniz. Tamam mı? Evet.
Boş yapıyorsun.